Barış Terkoğlu, biz susalım, TSK her şeyi anlatsın. Cüzdanını çalıyor. Tam çığlık atacaksın, yan kesici, hırsız var diye bağırıyor. Paran gitti yetmedi, üstüne kendini suçlu hissediyorsun. Muhalefet TSK'ya dair tekliflerini sıralayınca AKP'den istemez sesleri yükseldi. Komutanlıkların yeniden genelkurmaya bağlanmasıyla başlayan öneriler onlara göre FETÖ'nün önünü açacaktı. Haliyle yanlıştı. Peki doğru mu söylüyorlar? FETÖ'nün darbe yapacak noktaya gelmesini eski sistem mi sağladı? Aslında bizzat TSK'nın, hatta 15 Temmuz sonrası TSK'sının bir yanıtı var. Şöyle anlatayım. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı 29 Kasım 2016 tarihinde TSK'dan FETÖ'ye dair bir rapor hazırlanmasını istedi. Personel Başkanlığı'nın görevlendirilmesiyle Tuğgeneral Nerim Bitlisoğlu'nun başkanlığında bir heyet çalışma yaptı. FETÖ ve TSK başlıklı rapor, FETÖ'nün TSK'ya sızmasından darbe kalkışmasına kadar bir muhasebe yapıyordu. Ekler hariç 64 sayfadan oluşan çalışma 2 Şubat 2017 tarihinde savcılığa gönderildi. Raporda dikkat çeken bazı detaylar var. TSK uyardı, onlar örttü. Örneğin 2004 yılındaki MGK'da AKP hükümetinin FETÖ konusunda uyarılması şöyle yer bulmuş. 25 Ağustos 2004 tarihinde toplanan MGK'nın kararında Türkiye'deki nurculuk faaliyetleri ve Fethullah Gülen konusu gündeme getirilmiş, yurt içi ve yurt dışı faaliyetlerine karşı bir eylem planı hazırlanması uygun görülmüş ve bu konudaki tavsiye kararının bildirilmesine karar verilmiştir. Peki uyarıya rağmen gereğini yapmayan TSK mı, AKP mi? Söz konusu MGK kararları ortaya çıktığında AKP'liler o gün ne yaptıklarını şöyle anlatmıştı. Ömer Dinçer, Bakanlar Kurulu gündemine dahi alınmadan dosyasına kaldırıldı. Yalçın Akdoğan, bu MGK kararı yok hükmünde olmuştur. AK Parti bununla ilgili hiçbir adım atmamıştır. Mehmet Ali Şahin, hükümet de bunu aldı, onunla ilgili hiçbir iş yapmadı. Ben başbakan yardımcısıydım ve bunların takibinden sorumluydum. Arşive kaldırdık. Gelelim devamına. AKP döneminde ele geçirdi. Hepsi AKP ile oldu demek yanlış olur. TSK raporu örgütün 1974'te TSK'ya sızmak için çalışmalara başladığını anlatıyor. Çeşitli örneklerle başardığını da söylüyor. Buna karşın ilki 1982 Mayıs'ında Kuleli'den atılan 90 öğrenci olmak üzere TSK'nın FETÖ'cüleri tespit ederek ordudan tasfiyeye çalıştığını da söylüyor. Ancak TSK raporu AKP iktidarının olduğu dönemi sızmanın dışında başka kavramlarla da tanımlamış.
2000-2008 TSK içinde yerleşme ve yayılma dönemi. 2008-2014 TSK'yı tamamen ele geçirme ve örgütten olmayanların tasfiye edilmesi. 2014-2016 mevcudiyetini muhafaza ve darbe hazırlıkları. Açık bir şekilde görüldüğü gibi TSK resmi olarak FETÖ'nün AKP döneminde orduyu ele geçirdiğini kabul ediyor. Rapor daha da somutlamış. FETÖ özellikle TSK'da personel ve istihbaratta yoğunlaşırken 2011-2015 aralığında yaş kararları sonrası tam 65 FETÖ mensubu amiral ve general bu birimlerde görevlendirilmiş. AKP'ye yasa yaptırdı. Bu kadar değil. Rapor TSK'nın din düşmanı diye yaftalanarak hedef alınmasını da anlatıyor. Kritik bir yorumda bulunuyor. Örgüt yıllar boyunca başta başörtüsü olmak üzere her konuda Türk insanının muhafazakar bakış açısını istismar etmiştir. Neticesinde TSK tarafından bu çok tehlikeli ve gizli örgüte karşı yürütülen mücadele hem toplumumuzun hem de diğer devlet kurumları nezdinde yeterince destek bulamamıştır. 2008 yılından itibaren sahte delillerle, isimsiz ihbarlarla, itibar suikastı yapan internet siteleriyle açılan davalarla TSK'da FETÖ karşıtlarının büyük bir tasfiyeye uğradığını anlatan rapor, yerlerine gelenlerin büyük oranda FETÖ bağlantılı olduğunu gösteriyor. İşin ilginci, AKP ile paralel çalışan Necdet Özel, Hulusi Akar komutasına özel atıf yapılmış. 2013 yılı yaşta terfi eden generallerin neredeyse tamamının FETÖ mensubu olduğu anlaşılmıştır. 2011 ve 2012 yıllarında icra edilen yaş toplantıları neticesinde de durum aynı şekildedir. 2014-2015 yıllarında albaylıktan general ve amiralliğe terfi ettirilen personelin %80'i ihraç edilmiştir. FETÖ'nün önünü açan tasfiye operasyonlarında bizzat AKP'nin parmağı olduğunu TSK şöyle anlatmış. FETÖ, kendisine müzahir elemanların en az bulunduğu 1988 ve daha önceki yıllarda mezun olmuş subayları TSK'dan tasfiye etmek için 3 devreyi birden toplu olarak emekli edecek ve hizmet sürelerini 28 yıla indirecek kanuni düzenlemeleri siyasi otoriteye yaptırabilmiştir. Bir şey değişmedi. Onlar 17-25 öncesi demeyin. TSK raporu sonrasında da durumun değişmediğini anlatıyor. FETÖ, Aralık 2013 tarihinden sonra da TSK'yı tamamen ele geçirme faaliyetlerini örtülü olarak sürdürmeye devam etmiştir. TSK içerisinde örgüt mensuplarının ortaya çıkarılarak tasfiye edilmesi süreci başlatılmamıştır. 17-25 Aralık'tan sonra kumpas davaların yerini disiplin notlarıyla FETÖ karşıtlarının tasfiyesinin aldığını söyleyen TSK raporu yukarıdakilere bir kez daha şöyle dokunuyor. Örgüt, kritik kadrodaki personeli vasıtasıyla TSK içerisindeki mevcudiyetini muhafaza edebilmek adına özellikle disiplin kanunuyla yeni sicil terfi sisteminde örgüt lehine kullanabileceği düzenlemeler yapabilmiştir.
Devlete tarikat, liyakat mesajı. Dahası var. TSK, hükümete sonuç bölümünde de mesaj vermiş. Türk tarihi içerisinde devlet ve ordu bürokrasisi devletin tarikat ve benzeri yapıların etkisinden uzak tutulmasına özen gösterildiği bir geleneğe sahiptir diye başlayıp şöyle bitiyor. Bu ihanetten çıkarılacak en büyük derse bedeli ne olursa olsun TSK içerisinde hiçbir şekilde siyasi, dini, etnik, mezhepsel ve benzeri gibi herhangi bir ideolojik yapının barındırılmaması gerektiğidir. Bir dizi çözüm önerisinin en başındaysa kızım sana söylüyorum der gibi şu konulmuş. Liyakati esas alan, şeffaf, izlenebilir, kontrol edilebilir ve denetlenebilir, siyasi baskılardan etkilenmeyen, ettiği yemine sadık, Atatürk ilke ve inkılaplarıyla Atatürkçü düşünce sistemine yürekten bağlı, ahlak ve maneviyatı yüksek ve milli duyguları kuvvetli personel istihdamını ilke edinmiş, çağdaş bir personel yönetim sistemi oluşturulmalıdır. Sorumlu hala yönetiyor. TSK'nın öz eleştiride içeren raporu herkese çok şey söylüyor. AKP'yi yönetenler okudu mu? Ya da neler yapmışız diye iç geçirdi mi? Kendisine bir ders çıkardı mı? Bilmiyoruz. Tek bildiğimiz yaşananların sorumluluğunda pay sahibi olan Genelkurmay Başkanı Hulusi Akar'ı alıp Savunma Bakanı yaptı. Komutanlıkları bu kez ona bağladı. Yanına aynı menzilde yürüyorduk diyen AKP'li bakan yardımcıları atadı. Askerin etkisizleştiği terfilere bizdendir kriteri koydu. Başka tarikatlara yol verdi, bunu da sivilleşme diye yutturmaya çalıştı. Mesele ne o sistem ne bu sistem. TSK raporunun ruhu FETÖ darbesindeki büyük sorumlunun hala ülkeyi yönettiğini gösteriyor. Çoğu zaman gösterilene bakarız. Parmağının ucuyla işaret edenle hesaplaştığımızda belki de suçu da suçluyu da daha iyi tanıyacağız.